Gel buraya gel, kaçma kaçma. <laughs> O kiminmiş? İçeride. <laughs> Bu an kaçar mı?
Parça parça.
<laughs> Güzel olmuş, güzel. <laughs> Ben sınıfa gireyim. Hadi hadi ilerleyin. Bir de aşağıda şimdi laboratuvardaymış sınav. Herkes tutup geri gidiyor. Süpersiniz ya. Hasan abi. Bir de sınav laboratuvardaymış. Herkes elini alıp geliyor. Süpersiniz. <laughs> Emirhan'ınkini özellikle çekelim. <laughs> Seninki de güzel olmuş. Biraz büyük yapmışsınız galiba. Büyük.
Yani okulu videoya çekeceğim. İşte özellikle bu şaheser Şenol Aydın'a ait. Gördüğünüz gibi.
Süper. İyi ki onu getirmedin.
Yanlarda barok, barok tarzı bir mimari var. İşte burası Neslihan Bozok. Kendisi çok güzel bir karşılık örmüş. Gerçekten kutluyoruz onu. Bu okangokcees'in sanırım. Kendisi de çok güzel bir ürün ortaya koymuş. İşte şaheser burada arkadaşlar. Bu Endo arkadaşımızın yaptığı bir binadır. Parkside'in kaplan var.
Ben ben.
Değil mi? Bu Okan'ın, bu Okan'ın ya ben, Emrah Sevde güzel sanat var. Fatih Yurt arkadaşımız. Ve burada Burcu